Adaysız olmak nasıl bir duygu Nur?
Ben burada her zaman adaylıymışım gibi konuşuyorum. Sanki geldiğimden beri hep adayım vardı.
Geldiğinden beri üç tane adayım vardı. Hatta dört taneymiş, haberimiz yoktu. Şu an adaysızsın.
Geldiğimden beri üç adayım vardı. Pardon. Kimse, kim, hiç kimse yoktu geldiğimde.
Evet. Ali senin için geldi. Ercan senin için geldi.
Ali yoktu ben geldiğimde.
Erdem senin için geldi.
Daha yeni oldu bunlar.
İşte yani hepsi senin için bir sürü aday dizildi.
Ben üç adayla doğmadım yani.
<clears throat> Ve şu an bir anda da
Ama tamam tamam havalanma
Üç adaysız öleyim.
adaysız kaldın.
ama neyse onu bunu
Hay Allah,
Hiç fark
havalanma sen.
bunlardan biri sana
etmez.
Zaten bunun bir tane adayı.
geleydi böyle olmayacaktı.
Ee, hiç adayım olmasın. Batu'yla da zaten olmuyor. Ee, hiç fark etmez yani.
Dedi ki ne yapalım ne yapalım ne yapalım, dedim kardeşim ben aynı devam, ne yapalım ne yapalım, ben de dedim ne yaparsam Nur aklından çıkar o zaman dedim.
Tamam güzel söyledin.
Tamam.
Benim için problem yok.
Bu adam da diyor ki Nur'u aklınızdan çıkartın, ben onu seviyorum dedim.
Yok öyle. Kim? Hayır öyle bir şey söylemedi
Abi öyle bir şey demedim Batu, Allah'ını
Sen algı
ya.
seversen ya.
yapıyorsun.
Üf. Kanka dedim ki, hatta bak Nur'u aklınızdan çıkartın seviyorum dedim.
Erdem. Sakin ol baba sen.
Dedim yanlış mı duydum? Yanlış.
Kardeşim algı yapıyorsun, öyle bir şey söylemedim. Adam beni sıkıştırdı, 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 bir şeye bağla, bir şeye bağla.
Tamam kardeşim.
Dedim ki kardeşim ben de Nur'u
Evet. Güzel söyledin, iyi söyledin, hoş söyledin.
Ya bir de şöyle bir şey var Batu. Bak
aklınızdan çıkartın o zaman
Evet,
bir şey söyleyeyim mi
dedim.
tamam.
Sen de gelip diyorsun ki Nur'u aklınızdan çıkartın, ben Nur'u seviyorum dedin.
sana Batu? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bu algıdır.
Bastırılmış duygularım var demek ne demek abi?
Bunu yapma. Bu algıdır, bunu yapma.
Abi bastırılmış duygum var demek ne demek?
Hayır, yanlış.
Tamam, bastırılmış duygum var demek ne demek? Bana bunu bir açıklar mısın?
Duygularımı bastırdım demek.
Ya bırak Allah aşkına, iki bin on altıdayız ya. Neyden bahsediyorsun ya?
Ya Dani niye bu kadar gocunuyorsun ya? Sorun burada tatlım, anladın mı?
Ya Allah aşkına bana böyle şeylerle gelme ya.
Ee, senle Emre'nin bir şey söyleyeceğim.
Of.
Çok mu istiyorsun Emre'nin konuşmasını?
Tamam, benim hayat tarzıma yanlış.
Daniela kız haklı.
Tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Emre'nin konuşmasını çok istiyorsun
Yanlış abi. Bak
Hazal haklı.
galiba.
Hazal'cığım, iki bin on altı yılındayız, tamam mı? Ekrandan ekrana iki medeni insan gibi konuşabiliyor olmalıyız.
Ama senin konuştuğun
Anladın mı?
Ben iki bin
şeyler
Yani
yedide kaldığımızı
absürt.
e, ekrandan ekrana konuşunca kıskanabileceğim bir şey olmaz.
sanmıştım Dani. Beyin olarak acaba iki bin beşe doğru gidiyorum. Ay inanamıyorum.
Anlatabiliyor muyum?
iki bin birlerdeyim galiba.
Ay nerede olursanız olun artık ya. Hiç muhatabım değilsiniz.
Birlerde. Çok kötü durumdayım. Beni iki bin on altıya getirsene.
Canımcığım, Emre'yi de al, kafesine de koy, kapısını da kitle, anahtarını da yut, tamam?
Cansel.
Gerekirse onu da yaparım ama sen gocunma, bu kadar kıskanclık kompleksine girme artık Daniela.
Bir dakika Hazal. Hazal biz sana, ben özellikle kendi adıma konuşayım. Ben bu konuda sana hak veriyorum.
Ya haklıyım abi ya.
Çünkü Daniela her zaman seninle ilgili nedense gocunduğu bir şey var.
Ba
Hizmet ediyor, ben bunu yaptım diyor. Hizmet ediyor, yardım ediyor, gene ben yaptım diyor. Sürekli bir Emre konusunda kendini ön plana çıkarma derdi var. Bir. İkincisi izlediğim V T R'de ben orada konuşamadım. İzin istedim, konuşturtmadılar. Ağlayan bir kadını izlerken biri, tamam mı? Neden ağlamış acaba falan der. Bahsettiğin kadar çok iyi niyetli, çok karakterli bir hatunsan.
İnce'yi aldın mı? İnce'yi alabilen senle ben mi varız acaba?
Koşar, bir saniye koşar gelirsin. <laughs> Dilim sürçtü pardon. Koşar gelirsin buraya. Tamam mı? Niye ağlıyorsun Hazal? Neyin var dersin.
Ya da yorum yapma. Farklı bir yorum yaparsın, anladın mı?
Bunu dersin. Hayır, çok iyi insansın ya sen. Herkese ben iyi bir insanım diyorsun. Sürekli diyorsun ki ben hizmetkarım, ben hanımefendiyim diyorsun. Hanımefendi insan ağlayan bir kadını gördüğünde der ki bu niye ağlıyor der. Seni önemsiyorsa gelir sana yardımcı olur. Ben onun gibi yapmam ki.
Ben onun gibi olmam ki asla. Ben onun yaptıklarını sana yapmam ki.
Zaten yapamaz hani korkusu var.
Hala kendini ön plana çıkarma derdi vardı orada. Seninle alıp veremediği nedir bilemiyorum.
Bu konuda ben de şaşırdım ya.
Ama içinde çok büyük bir uhdesi vardı Daniela'nın.
Hani ya.
Eğer Nur'la böyle bir yola girip mutlu olacaksan kardeşim benim hakkım sonuna kadar feda. Güzelce yaşa, mutlu ol. Ben de senin mutluluğunu gördükçe mutlu olayım.
Çok güzel söylüyorsun ama kardeşim benim e, ne seninle alakalı e, ne Semih'le alakalı, ben zaten Semih der ki kardeşim ben öyle demez mi?
Tamam. Ama
Der, diyecek de.
Kardeşim bitti gitti, mutlu olun der.
aynen.
Benim kendi içsel sıkıntılarımla alakalı, içsel düşüncelerim kendimle alakalı durumlardan dolayı ben bu ilişkiyi başlatmam kardeşim.
Batuhan
Ama
Benim demek istediğim bu.
Cimilli.
Sen de diyorsun ki bana başlat.
ona karşı bir şey, ona karşı bir şey hissediyorsun baba.
Büyük konuşma, büyük konuşma, büyük konuşma.
Hissediyorsan al diyorum ben de. Al, al, tut elinden çık.
Batuhan Cimilli. Gönül ferman dinlemez.
Bırak Semih. Aynen, aynen baba, kalbinize göre, hissiyatınıza göre nasıl hareket, öyle hareket edin.
Anladın mı?
Al diyorum mert bir şekilde delikanlı gibi al kolundan, elinden tut, çık.
Biz mert adamız, delikanlı adamız.
Yok ben senin mertliğini biliyorum.
O yüzden böyle bir adım atıyoruz kardeşim.
Onu sorgulamıyorum. Bak onu sorgulamıyorum.
İşte.
Tamam.
Kendimle alakalı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.